Alt R.
Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Sarp Arıkan ben. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Uygulama Akademisi YouTube kanalında bugün sizlerle yine Windows on bir deneyimleri çerçevesinde güzel bir anlatım yapmaya gayret göstereceğim. Evet arkadaşlar, Microsoft uzun zamandır Windows altyapısı içerisinde Linux çekirdeğini de dahil etme ve bununla ilgili de e, işte uygulamaları çalıştırma ya da e, Linux tabanlı yapacağınız işleri Windows içerisinden de yapabilmenizi sağlayacak bir altyapı oluşturmuştu. Windows on birde de bu altyapı mevcut ve bununla ilgili de hatta e, Windows Linux alt sistemi ve Ubuntu e, paketiyle bazı e, yine çalışmalar yürütebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Yavaş yavaş başlayalım. Şimdi öncelikle ben eğer bilgisayarınıza Linux altyapısı kurulu değilse ya da özellik olarak eklenmemişse onu nasıl ekleyeceğinizi göstereceğim.
Windows D. bir öğe.
Şimdi Windows X ile Windows tuşu ve X'e basarak
Windows X. Mobilit, güç sek, olay, sistem, aygıt, A B A, disk, bilgis, Windows, Win, görev, ayarlar, Enter, Microsoft Store düğmesi, menüler kapatıldı, ayarlar.
ayarlara giriş yapıyorsunuz. Ayarlara giriş yaptıktan sonra
Sistem, bir on bir, sistem düğmesi, sistem, Bluetooth, A N, kişi, uygu, H, uygulamalar.
sistem e, ibaresini duyduktan sonra aşağı yön tuşuyla kategorisini uygulamalara geliyoruz, Enter yapıyoruz.
Enter, uygula, uygulamalar düğmesi, liste kutusu, uygulamalar ve özellikler, bir, geri düğmesi, E, liste kutusu.
Ve daha sonra açılan pencereden uygulamalar ve özellikler denen noktada e, tablarla tabii buraya geldik ve aşağı yön tuşuyla
Varsayılan, çevrim dışı, isteğe bağlı özellikler, dört yedi.
isteğe bağlı özellikleri bu alandan seçiyoruz. Burası bir seçim alanı gibi. Enter yapalım.
Enter, İsteğe bağlı özellikler, özellikleri görüntüle düğmesi.
Sistemimizde kurulu olan özellikle listelediğimiz alan var burada ve tablarla şu düğmeyi bulacağız.
Geçmişi görüntüle düğüm, yüklü özellikler, sıralama ölçütü, alt, liste kutusu, ilgili ayarlar, yardım al, geri düğmesi, kullanıcı, geri, ya, ilgili ayar, yüklü özellikler, liste kutusu, enter, kab, ilgili ayarlar, diğer Windows özellikleri, aç düğmesi.
İlgili ayarlar, e, diğer Windows özellikleri. Şimdi bu alana aralık çubuğuyla geliyoruz.
Boşluk, Windows özellikleri, tamam düğmesi, tamam düğme, iptal, yardım düğme, Windows özellikleri ağaç görünümü, nokta net frame.
Şimdi burada artık daha detaylı şekilde Windows özellikleri ekleyebileceğimiz bir sürü seçenek var. Burada biz
W, Windows Hiper Yönet, Win, Windows Hiper, Veri Merkezi, Uzak, T F, Telnet, S, Sanal, N F S, Multipoint, Microsoft X P S, Microsoft P, Micro, Mikro, Medya, Linux için Windows alt sistemi işaretli.
Linux için Windows alt sistemini yukarı aşağı yön tuşuyla bulup işaretsiz işaretli duruma getirip Tamam yapıp daha sonra ilgili diyaloglardan da ben tabii olduğu için iptal diyeceğim.
Tamam düğ, iptal düğmesi, boşluk. Yardıma, geri düğmesi, etkinleş.
Ve e, buradan yine yükleme işlemini aktif etmiş oluyoruz. Ve bu şekilde ilk önce Linux e, altyapısını kuruyoruz. Peki sonra ne yapacağız bu e, altyapıyı kurduktan sonra?
Alt F dört, masaüstü, liste gör.
Şimdi bu altyapıyı kurduktan sonra Microsoft mağazaya gideceksiniz arkadaşlar.
Meeting, Zoom, Meeting, Zoom.
Onun için de Windows T'ye basıyorum.
Windows T, görev çubuğu, Microsoft Edge düğme, Microsoft Store düğmesi.
Bu arada arkadaşlar normalde e, Microsoft e, Windows T'ye bastıktan sonra biz e, Windows onda ilgili baş harfine bastığımızda görev çubuğundaki bir e, simgeye erişim sağlayabiliyorduk ama henüz kullandığımız JAWS iki bin yirmi iki var bende. Henüz kullandığımız ekran okuyucuda böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü burası e, adeta Mac'in doku gibi olmuş.
Mikro, Microsoft Store düğmesi, etkinleştirmek.
Şimdi Microsoft Store'a geldik. Enter yapıyoruz.
Enter, Microsoft Store, Microsoft Store, geçersiz.
Burada arama alanına geleceğiz.
Microsoft Store, Dolby, en iyi video akış, Dolby X, E, Amazon, tümünü, Amazon, en çok, Top, G, tümünü, Big Fan, Koleksiyon, bulmaca, ara, kullanıcı, ara, ara yazınız.
Burada Linux yazacağız. L I N U X.
L, I, N, I, X.
Enter yapalım.
Linux, Enter. Linux, tüm bölüm, Windows Subsystem for Linux Preview Developer Tools iki toplam derecelen.
Bu, bunu buluyoruz arkadaşlar.
Ara, iki yüz elli üç virgül yetmiş, Linux, filtreler, yardım, Linux, tüm bölüm, Windows Subsystem for Linux,
Windows Subsystem for Linux. Linux için Windows alt sistemi Türkçesi. Bunu bulup Enter yapıp daha sonra tablarla al dememiz yeterli. Şimdi arkadaşlar bunu e, yaptıktan sonra e, uygulamayı yine başlat menüsüne W S L yazarak çalıştırabilirsiniz. Hatta e, onu bir deneriz şimdi. Windows R yapıp da çalıştır diyaloğunda da yazıp geliyor mu acaba? Muhtemelen gelecektir ama e, onu teyit ettikten sonra söyleyeyim. E, W S L yazdığınız zaman bu program açılacak ve siz program açıldığı zaman komut satırından önce kendinize kullanıcı adı ve şifresi belirleyeceksiniz. Bunun için de sistem size e, zaten kullanıcı adı ve şifre belirlemekle ilgili diyaloğu karşınıza çıkaracak. Diyalogda derken bu bir komut satırı arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Akabinde şunu bulacaksınız.
Linux, filtre, tüm, Windows, ara, ara yaz, X, I, N, I, L, boş,
Bununla birlikte muhtemelen bu az önce bahsettiğim şunu kurduktan sonra çıkabilir ya da öncesinde çıkabilir.
I, B, I, N, T, I,
Şimdi Ubuntu'yu e, buldunuz arama alanında.
Ubuntu, B, I,
Yine Microsoft Store'dayız. Ubuntu bir Linux dağıtım paketi, çok meşhurdur. Enter yapıyoruz.
Enter, kullanıcı pro-, giriş, bir, kullan, sonuçlar, giriş, kullanıcı profili, dü-, giriş, kitaplık, Ubuntu, filtreler düğme, tüm bölümler, düğmesi, etkinleştirme, Ubuntu, Ubuntu, aç düğmesi,
Evet, Ubuntu'yu yine aynı şekilde e, Windows Subsystem for Linux e, aracını kurduktan sonra Ubuntu'yu da yine aratıp bu şekilde kurup Enter yapıp yükle dediğinizde sisteme kurmuş olacaksınız.
Alt F dört, görev çubuğu.
Şimdi gelelim e, asıl bizim
Windows D, liste gö.
masaüstüne döndük. Asıl bizim sistemimize. Şimdi bu noktada Eloquence'a geçeceğim arkadaşlar. Çünkü kullanacağımız terimler tabii İngilizce olacağı için Eloquence'a daha iyi anlaşılacaktır.
Bir ses.
Biraz yavaş olanını açayım Eloquence'ın.
Sapı beş, sapı beş, Mikros, Eloquence Speed, I, Eloquence.
Şimdi bu noktada
Windows R S E S D B B B Boslick
aç diyaloğuyla muhtemelen çalışacaktır ama çalışmazsa başlat menüsüne W S L nokta exe yazıp
W S L W E X E X Enter Windows Subsystem for Linux Preview Eric and Dollar
evet.
E Batman at Desktop sixteen C T A Q L slash M N T slash C slash users slash Sarper Eric
Şimdi arkadaşlar artık sistemimiz bir Ubuntu çalıştırıyor. Dolayısıyla buradan örneğin şimdi
S U O sudo S U S U enter sudo password for E
evet şimdi yönetici yetkisine geçiyorum.
E O B A two two E O P S A twenty twenty-one enter root at desktop
Evet şimdi artık e, buradaki e, deneme olarak, olarak yaptım ben. E, bir şifre belirlemiştim. O şifreyle giriş yaptım. Tabii ki bu şifre kendi bilgisayarımda olduğu için duymanızda bir sakınca yok. Şimdi e, bu şekilde giriş yaptım. Artık burada ben her türlü Linux e, şeyini çalıştırabilirim ya da destekleyen demek daha doğru. Mesela
A P T apt dash G T get
apt-get e, date olması lazım.
U P D A T update dash Y enter zero percent working hit one H T T P slash slash archive dot ubuntu dot com slash ubuntu focal and release get to H T T P slash root at desktop
Şu an update ediyoruz. Mesela bu şekilde e, örneğin e, şeyi yaptık, kurulumu. Bir de arkadaşlar size pratik bir bilgi JAWS kullanıcıları için N V D A'da da muhtemelen Control e, Insert W olması lazım. Mesela ne olmuş işlemler? Bunu öğrenmek için sanal bir ekran açıyorum ben. En azından benim yöntemim bu. Belki başka bir yöntem de olabilir. Control e, Insert Alt W ile
Su Anki Pensier Sanal Ecranata
evet şu anki pencere sanal ekrana taşındı. Şimdi ben kon, e, Control End ile sona geldim.
E Batman root at de root at root at root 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 at desktop blank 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 escape root at desk root at desktop Su Anki Abasu root at blank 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 five till semi number air sar slash use slash c slash m slash reading
Mesela şöyle tekrar deneyelim. Bu şekilde de e, aşamaları öğrenebiliyoruz.
fetch twenty get ten H T T P slash
Neler yapmış? İşte e, ilgili e, paketleri kurmuş.
fetch reading pack Package lists dot dot dot.
Paket listesini okumuş ve en sonunda da e, benim satırıma gelmiş.
Root at desktop. Escape. Root at
Evet, burada artık gerisi hayal gücünüze kalmış. Ben tabii burada sunucu kurmayı falan da bir denemek istiyorum. Bakalım çalışacak mı? Kendi bilgisayarıma sunucu altyapısı da kurabilecek miyim? Ee, bildiğiniz gibi XAMPP gibi ya da Laragon gibi ya da e, farklı yine sunucu altyapıları var. Normalde biz bunu bir exe olarak kurabiliyoruz ama Linux subsystem içerisinde de bir alt sistem içerisinde de işte MySQL gibi, Apache gibi, e, P H P gibi bileşenleri de kurabilecek miyiz? Onu da bir göreceğim.
Zoom. Meeting control.
Evet. O vakte kadar arkadaşlar Uygulama Akademisi e, içeriklerini takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi e, bu tarz içerikleri araştırarak sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. E, diğer arkadaşlarım da keza öyle. E, o yüzden sizlerin desteği bizler için çok çok önemli ve çok çok değerli. Bir sonraki anlatıma kadar sağlıklıca kalın. En güzel zamanlar, dakikalar, erişilebilir e, bir yaşam sizinle olsun.